Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün yine Mango Ananas'la birlikte Cehennem Kulesi oynuyoruz. Hadi bakalım Mango Ananas, başlayalım.
Hadi bakalım. Hadi başlayalım.
Of ya, diğerlerini hiç geçememiştik hatırlarsan. Yani en azından ben hiç geçememiştim.
Evet.
Sen yine iyi ilerlemiştin ama.
A, yok oldu.
Nasıl öldün?
<chuckles> Bilmiyorum.
Ya şu alevliler önüme geçiyor. Önümü görmüyorum. Zaten kırmızıyı görmek zor.
Ay kırmızı çok zor ya. Hiçbir şey görmüyorum.
Evet, onu fark etmek zor parlak olanları. Niye iki yol var? Bir de enayi yolu mu?
Daha iyi.
Oo, bu ne? Mango ananas. Mango ananas.
Eyvah. Ne?
Düşeceğim, düşeceğim. Bu ne?
Sen neredesin?
Ha, zıplamalı. Yeşil.
Evet. Görüyorum seni.
Sadece sakin olmalıyım mango ananas. Ellerim titriyor korkudan.
Sakin, sakin.
Oh, çok korktum arkadaşlar.
Ah!
Mango ananas merhaba. Sarıdan düştüm.
Merhaba.
<laughs>
Hoş geldin. A! <chuckles>
Ya mango ananas. <laughs>
Kırmızıyı görmüyorum.
Arkadaşlar sizce mango ananas renk körü mü? Ya da gözüm mü bozuk? İnanamıyorum.
<chuckles> Galiba renk körüyüm ben.
<laughs> Hayır, öyle bir şey yok. Şaka yapıyoruz sadece tabii.
<chuckles>
Aslında bu kırmızı değil. Mavi.
Ne?
<laughs>
<chuckles>
Umarım bugün gelecek.
Ay!
Mango ananas. O nasıl bir çığlık?
Ya of ya.
İnanamıyorum. O nasıl bir çığlık?
Son anda düştüm ya.
Nereden düştü?
Yeşilden. <chuckles> Daha yeşili geçemedim.
<laughs> Geçersin, yeşil kolay.
Öyle mi?
Ve sarı.
<chuckles>
Sarıdan hiçbir şey anlamadım. Sarı çok zor. Şu kızı bekleyeyim de bir geçsin bakayım nasıl geçecek.
Ben de inşallah kırmızıyı geçip yeşile geleceğim.
Kız Nicki Minaj'a benziyor.
<laughs>
Çok havalı. Gerçekten benziyor bu arada. Nasıl geçecek acaba bakayım? E kız da geçmiyor. O da beni bekliyor herhalde.
Birbirinizi mi bekliyorsunuz orada?
Evet. Hadi kızım geçsene. Oha, çok zor. Sürekli hareket etmem lazım. Merhaba Mango Ananas.
Merhaba.
Hadi yaparsın. Sana güveniyorum. Ya ben çıktığım an kutunun üstünden düşüyorum arkadaşlar. Hareket etmeme zaman bile kalmıyor. Anında düşüyorum yani. Şaka mı?
Gerçekten.
Gerçekten. Ben beceremiyorum.
Ben de biraz sarıya. <clears throat> Çok mu oynuyor sarıya?
Ya ben de çok oynuyor çıktım.
Oha! Oha! Atladığım an döndü ya.
İşte ben de onu diyorum. Nasıl üstünde duracağız ki?
Ama yani bu çok zormuş.
Bence de çok zor. Ama kız çok kolay yaptı. O çok az hareket etti. Nasıl becerdi acaba?
Ya.
Bilmem.
Tabii kırmızıyı geçip gelebilirsin.
<laughs>
Kırmızı bana kör olduğumu düşündürüyor.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım sarıda farklı bir taktik denemem lazım sanırım. Olmuyor. Şu an en üstte ben varım. Çok korkunç. Geldi sarı. Geldi sarı.
Yapabilirsin.
Yapamam. Yaptım ya. O neydi? Arkadaşlar o neydi? İnanamıyorum. Allah belamı.
Ne oldu?
Yeşilde düştüm ya. Sarıya geçtim. Çok komikti. Kesinlikle videodan izlemelisin Mango Ananas. O kadar komik bir an yaşadım ki orada.
Gerçekten.
Evet. Çığlığım duyuldu mu bilmiyorum ama çok komikti gerçekten.
<laughs>
Bir anda öyle bir hızlandı ki kendimi hamster gibi hissettim.
Oha! Ya nasıl bir şey bu? Ama sarı imkansız ya.
Gerçekten çok zor. <laughs> Hayır, imkansız değil, geçtim. Açık yeşilde eğlendim. Bitirme şansım vardı ya.
Bıktım şu kırmızıdan ya.
<laughs> Yaparsın.
Mango ananas.
Ya sarının mantığını anlamadım. Zıplamak mı gerekiyor?
Hayır. Bir kere dengede durduktan sonra hep koşman gerek. Anladın mı?
Anladım.
Ama iş işte dengede durmak. Allah'ım. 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 Tamam geçtim.
Yaptın mı? Helal ya. Hadi deniyorum.
Oh, çok korktum arkadaşlar.
Şaka mı bu? Ah!
<laughs>
Yes.
Mango nasıl çığlıkla?
Ya düştüm.
Mango ananas.
Of.
Hadi ya bitirebilirim. Lütfen birazcık daha süre lazım.
Bitirebilirsin bence yine de.
Hadi. Mango ananas. Nereden geçeceğim Allah belasını <laughs> vermesin oyunun ya.
Ben- <laughs>
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün en azından bir tike çok yaklaştım. Bu da bir şeydir bence. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.